Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Dünya Gazetesi'nden bir haberle başlayalım. Başkan Vahap Seçer, 2020 yılında 144 projeye imza attıklarını, 2021 yılında da 1,5 milyar liralık 199 projenin hayata geçeceğini anlattı. Posta Gazetesi'nin ne hale geldik haberine dönelim. Kadınların şiddete karşı koyabilmek için savunma sporları kurslarına gitmelerine alışmıştık. Ne acı ki şimdi aynı kurs çocuklara veriliyor. Büyükşehir 7 yaşından büyük çocuklara kişisel savunma eğitimi veriyor. Kurstan bugüne kadar 500 çocuk yararlandı. Milliyet Gazetesi ise Büyükşehir Belediyesi'nin birçok alandaki yatırım ve hizmetlerine tam sayfa yer verdi. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Forum Katlı Kavşağı projesinde sona doğru. Başkan Seçer Katlı Kavşak sahasını gezdi ve projenin Ocak ayı sonunda tamamlanacağını söyledi. Bir başka haberse şöyle. 3 ilçedeki 5 kooperatife süt soğutma tankı verildi. Akdeniz Gazetesi'nden üreticilere binlerce zeytin fidanı haberine bakalım. 11 ilçede 1045 üreticiye toplam 60.120 adet zeytin fidanı dağıtılıyor. Büyükşehir'den başarılı sporculara destek. Haber Hakimiyet Gazetesi'nden. Başarılı 180 sporcuya bu sene 570.405 lira ödül verildi. Mersin Gazetesi, Başkan Seçer'in sosyal belediyecilikten asla ödün vermeyeceğiz cümleleriyle Büyükşehir'in sosyal hizmetler alanındaki çalışmalarını sayfalarına taşıdı. Mersin Kadın Gazetesi'nde ise Büyükşehir'in salgın sürecinde kadınlara yönelik çalışmaları yer aldı. Haber Mersin'de Başkan Seçer'le kadınlar için yeni bir sayfa açıldı. Mersin'de kadınlar artık daha mutlu başlığıyla yayımlandı. Sesli Gazete'nin sonuna geldik. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.